Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber çok lezzetli kahveli kurabiyeler yapacağız. Kurabiyemiz için öncelikle karıştırma kabının içine yumurtamızı, sıvı yağımızı ve şekerimizi ilave edelim. Yumurta içinde homojen bir kıvam alıncaya dek çırpalım. Ardından kontrollü bir şekilde ununu ilave edeceğiz. Öncelikle 1 su bardağı ununu ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı dolusu kahvemizi ilave ediyoruz. Ben burada Türk kahvesi kullandım. Yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı daha un ilavesi yaptım. Toplamda 2 su bardağı un ilave ettim. Ele yapışan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde kenarda bekletiyoruz. Bekledikçe hamur kıvama geldiğini göreceksiniz. Diğer taraftan da 80 gram bitter veya sütlü çikolata, tamamen damak tadınıza ait çikolatamı doğradım. 1 çay bardağı iri kıyım cevizimi doğradım arkadaşlar. Burada damak tadınıza göre malzemeyi çoğaltıp azaltabilirsiniz yine. Ardından doğramış olduğum cevizi ve çikolatayı hazırlamış olduğum hamurun üzerine döküyorum ve bunlarla beraber de karışınca hamur kıvam aldığını göreceksiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim sesini açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Malzeme listesinde yine açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Diğer kurabiye tariflerime de bakmak isterseniz yine kanalımdan kurabiyeler kategorisinden bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi de kurabiyemizin hamuru artık kıvam aldı ve şekillendirmeye de geçebiliriz. Ben burada çok büyük kurabiyeler olsun istemedim. Lokmalık kurabiyeler olsun istedim. Fındıktan biraz büyük, cevizden biraz küçük bezeler kopartıp elimle yuvarladım ve tepsime dizdim. Verdiğim ölçülerle yaklaşık bir tepsi kurabiye çıkıyor. Artık şekillendirme aşamasında tamamladığımıza göre fırına gidebilir kurabiyelerimiz. 160 derecelik fırında yaklaşık 10 dakika pişirdikten sonra kurabiyelerimizi fırından çıkartalım ve bir çay bardağı yardımıyla kurabiyelerimizi ezelim arkadaşlar. Burada kurabiyelerimizin çatlatmasını yapıyoruz ve tekrar fırına gönderiyoruz. Bir 10 dakika kadar daha fırınladıktan sonra kurabiyelerimiz artık hazır. Şahane, mis gibi evi kahve kokuları saran kurabiyeler oluyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum.
Kahvenizin, çayınızın yanında tüketebileceğiniz çok lezzetli ev yapımı kurabiyeler. Böylelikle bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.